Bu videoda FormLabs Preform yazılımının Scan to Model özelliğini kullanarak çene tarama verisine sanal modelleme yapacağız. Scan to Model herhangi bir model tasarım yazılımına ihtiyaç duymadan çene taramalarını sanal modele çeviren bir özelliktir. Bu özellik ile oluşturduğunuz sanal modelleri sadece FormLabs marka 3 boyutlu yazıcılarla 3 boyutlu olarak üretebilirsiniz. Oluşturulan sanal model verisini dışarıya aktaramazsınız. Çift tıklayarak Preform uygulamasını çalıştırın. Çalışmaya başlamadan önce Preform yazılımının güncel olduğundan emin olun. Yazılım açıldığında sağ menüde yazıcı ve reçine seçeneklerini göreceksiniz. Yazıcı ve reçine seçeneklerine tıklayın. Ardından Scan to Model özelliğinin aktif olabilmesi için yazıcı olarak FormLabs Form 3B, reçine olarak modeli seçin. Dilerseniz model reçinesinin farklı versiyonlarından birini seçebilirsiniz. Seçimleri tamamlayın ve Apply'a tıklayın. Ana sayfaya döndüğünüzde sol menünün en üstünde diş simgesi ile gösterilen Scan to Model özelliğinin aktif olduğunu göreceksiniz. Simgeye tıkladığınızda bu özelliğin çok basit ve anlaşılır hazırlanmış 4 aşamalı bir sihirbaz olduğunu göreceksiniz. Yönlendirmeleri takip edin. Import'a tıklayarak çene tarama verisini içe aktarın. Yazılımda kullanabileceğiniz dosya formatlarını açılan pencerenin sağ alt köşesinde görebilirsiniz. İçe aktaracağınız dosyayı seçin ve aç'a tıklayın. Çene tarama verisi içeri aktarıldığında 3 boyutlu olarak ön izleme yapabilirsiniz. Sihirbaz penceresinde Next'e tıklayarak sonraki adıma ilerleyin. Bu adımda yazılımın görsellerle yönlendirdiği gibi tarama verisini platform düzlemine paralel olarak konumlandırın. Tarama verisini konumlandırırken oklüzel düzlem üst tarafta olmalı. Tarama verisinin pozisyonunu farklı açılardan kontrol ederek bu adımı tamamlayın. Ardından sihirbaz penceresinde Next'e tıklayın. Bu adımda yazılım bir kesme düzlemi oluşturacak. Bu düzlemi uygun şekilde konumlandırarak tarama verisinin fazlalıklarını ve düzensizliklerini sileceğiz. Bu adımda da sihirbazın görsel yönlendirmelerini takip edebilirsiniz. Kesme düzlemini konumlandırırken farklı açılardan kontrol edin. Tarama verisinde kullanacağımız alanları silmek istemeyiz. Kesme düzlemini daha hassas konumlandırabilmek için dilerseniz tarama verisinin pozisyonunu bu adımda da değiştirebilirsiniz. Restorasyon sınırlarını korumak adına kesme düzlemini dikkatli konumlandırın. Sihirbaz penceresindeki aracı kullanarak kesme düzleminin pozisyonunu dikey eksende değiştirebilirsiniz. Tüm kontrolleri tamamlayın ve sihirbaz penceresinde Next'e tıklayın. Sihirbazın son adımında model kaidesinin yüksekliğini belirleyeceğiz. Ortalama 3 mm kaide yüksekliği modelin sağlamlığı hem de baskının maliyeti için çok uygundur. Create'e tıklayarak sihirbaz adımını tamamlayın. Yazılım sihirbazda belirlediğiniz tüm parametrelere göre sanal modelleme yapacak. Bu adımda işlem süresi kullandığınız bilgisayarın performansına göre değişiklik gösterebilir.
İşlem tamamlandığında sanal modellenmiş çene taramanızı inceleyebilirsiniz. Sağdaki baskı menüsünde modelin henüz baskıya hazır olmadığını göreceksiniz. Bunun sebebi model verisine henüz baskı destekleri eklememiş olmamız. Platform üzerinde desteksiz baskı sadece Building Platform 2 ile destekleniyor. Baskı desteklerini eklemek için Done'a tıklayarak sihirbaz penceresini kapatın ve baskı destekleri aracını aktif edin. Bu adımdaki detayları Dental Technology YouTube kanalındaki How to Print Dental Model with FormLabs Preform videosunda bulabilirsiniz. Baskı destekleri eklediğinizde modelin baskıya hazır olduğunu sağ menüde görebilirsiniz. Preform uygulamasının Scan to Model özelliği bu videonun çekildiği tarihte sadece güdüksüz ve içi dolu model oluşturabiliyor. Ancak bu özellik bu haliyle bile ücretsiz sunulan bir yazılım için harika. FormLabs kullanıcıları bu özellikle çok daha az maliyetle dijital iş akışlarına devam edebilirler.